Adıyaman'ın Sincik ilçesinde kalp krizi geçirerek hayatını kaybeden uzman çavuşun cenazesi düzenlenen tören sonrası memleketine gönderildi. Adıyaman'ın Sincik İlçe Jandarma Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Musa Dağ, kaldığı adresinde dinlendiği esnada fenalaşarak durumu arkadaşlarına bildirdi. Kısa sürede gelen arkadaşları tarafından Sincik Devlet Hastanesi'ne kaldırılan ve daha sonra Kahta Devlet Hastanesi, ardından da Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne getirilen uzman çavuş Musa Dağ, yapılan bütün müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti.
Bu bağlamda Musa
Cenazesi morgdan alınan Musa Dağ için hastane önünde tören düzenlendi. Adıyaman Valisi Osman Varol, Belediye Başkan Vekili Mehmet Tırpan, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Hikmet Uz, İl Emniyet Müdürü Ali Haluk Karakuş, İl Sağlık Müdürü Mehmet Şirik, askeri erkanlarla çok sayıda kişi katıldı.
haklarınızı helal ediniz.
Helalliğin alınması ve yapılan dualar sonrasında uzman çavuş Musa Dağ'ın cenazesi memleketi Kırşehir'in Kaman ilçesine gönderildi.
Alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Hace-i kainat hulasa-i Seyyidina Muhammed.